Hele. Eli silah tutan erkeklerin ve delikanlıların akşama hazır olmasını istiyorum. Geçidi ve kapıyı yukarıdan koruyabiliriz. Hiçbir ordu dip surlarına gedik açıp Boru şehre ayak basamadı.
Bu kafasız orkların kuru gürültüsü değil. Bunlar Uruk-hai. Zırhları kalın, kalkanları ise geniş.
Çok savaşlara katıldım efendi cüce. Kalemi savunmasını da iyi bilirim. Bu kaleye kayaya çarpan sular gibi çarpacaklar. Saruman'ın ordusu yakıp yıkacak. Bunu daha önce de gördük. Her şey yeniden ekilir, evler yeniden yapılır. Bu surların içinde onlara dayanırız.
Rohan'ın mahsulü veya köyleri için gelmiyorlar. Halkını kırmaya geliyorlar. En son bebeğe kadar.
Ne yapmamı istersin? Adamlarıma bak. Cesaretleri pamuk ipliğine bağlı. Bu yapacağımız savaş eğer hepimizin sonu olacaksa dillere destan bir son olsun.
Süvarileri yollayın beyim. Yardım çağırmalısınız.
Peki kim gelecek? Elfler mi? Cüceler mi? Dostluk konusunda sizin kadar şanslı değiliz. Eski müttefikler öldü.
Gondor cevap verir.
Gondor mu? Batı Ağıl düştüğünde Gondor neredeydi? Dört yanımızı düşman alırken Gondor neredeydi? Neredeydi? Yok beyim Aragorn. Biz yalnızız.
Çiftçi, nalban, seyis yamağı. Hiç asker yok.
Çoğu yaşını başını almış.
Çok azlar. Şunlara bir bakın. Korkuyorlar. Gözlerinden bile belli.
Boyahun Neleterain. Danka Erminik.
Sibirya Farhın, aman de Doras.
Aragorn. Nedin Dagor. Hen Urir Orteri. Nata Dagat Daer.
Onlardan biri gibi ölürüm ben de.
Onu rahat bırak evlat. Bırak onu.